Arabada. Abi sen de gel.
Ben de geçeyim devam.
Yüzünü göster ama.
Şöyle.
Sağ olun. At türkünü. Mandalina türküsünü söyle. Atma türkü attın ya demin.
Dünyalara meşhurdur Rize mandalinası, Rize mandalinası.
Maşallah. Ne verdi be?
Ha, tamam söyle onu da dur.
Yedi.
Fotoğraf çekecek seni.
Ye mandalina, kizler çıkar dalina. Rize'ye mandalin, kizler çıkar dalina. Gel ha böyle böyle da göreyim, boylarını göreyim.
Ha öyle kes. Bir üçlüğü var ya.
Ha, dalı.
Ha, ha öyle dallı keseni. Ha. Hemen koy şeyin üzerine doğru.
Başka kolay.
Havunu çek, hava da acıyor bak.
Niye Rize'ye gideyim?
Ha?
Zoom. Aldık aldık, güzel oldu.
Yok abla kıyalım. Şunun güzelliğini göreyim ki.
Çayımız bitti. Mandalina hasatına başladık. Ee, C vitamini yüksek, aroması bol.
Böyle.
Tane bir numara bir lezzet.
Siz normalde
Rize mandalinası nasıl diyorlar bize? Yani Ege, Ege'de yaşayan, aman Akdeniz'de yaşayan insanlar soruyorlar. Bizimkisi çekirdeksiz diyorum. Daha lezzetli, daha aromalı.
daha aroma.
Onları söylüyorum.
Güzel mandalinamız var. Aroması bol. İzmir, Antalya, Mersin mandalinası gibi karpitten saratılmıyor. Allah saratıyor. Kendimizin yani bahçeye diktiğimiz gibi kendi veriyor, kendimiz topluyoruz. Bu sene daha bol kazanç bekliyoruz. Olma şansı yok. Akdeniz'de gelen mandalina ilaçlı. Bunlar ilaçsız ve oradaki mandalinayı da karpitle saratıyorlar. Bunu bizim halkımız bilmiyor.
Bu Rizeli olarak kimse bilmiyor bunu.
Tamamen doğal.
Doğal, Rize mandalinası doğal. Ama o ilaçlanmış, şey edilmiş bir mandalinadır. Aroması yüksek. Rize mandalinasının aroması yüksek. Ama şeyin mandalinası Antalya, İzmir, oranın mandalinası gibi değil yani bu. Mayhoşluğu ve onun tadından da bunun tadı hiçbir zaman bir araya gelmez. İstanbul'dan, Ankara'dan, Konya'dan adam diyor hiçbir yerin mandalinası tutmaz Rize, ama özellikle Rize Derepazarı mandalinası. Çünkü Çayeli'nden de mandalina var. Buranın tadını tutmuyor. Bu Derepazarı'nın tadını tutmuyor. Dün mesela bana Çayeli'nden geldi adam. İstanbul'a gitsek yirmi kilo mandalina aldı dedi, Çayeli'nden geliyor. Niye orada da mandalina var? Bu tat yok dedi hiçbir yerde.
Şey, Talip Kalkavan neydi?
Ya bu sapı kırıldı.
Hı hı.
<laughs> Çok güzel. Ya sofilli mi? Sofilli mi? Sofilli mi? Ha. Malın iyisi burada.